Ey insanlar, bakın şu halimize, kalkın bakın şu halimize. Biz neydik ne olduk böyle, neydik ne olduk, neyin derdini yaşıyoruz anlamadım ki o. Neden böyle yapıyoruz birbirimize? Hiç saygı, saygı, sevgi denen bir şey kalmadı. Her şey menfaat olmuş. Dost dosta da düşman oldu, dostlar da düşman oldu. Her şey menfaate düşmüş, her şey para olmuş, anlamam ki. Bir selam verdik de selam dahi para olmuş artık. Kimse selam almaz olmuş, kimse selam almaz olmuş. İnsanlar değişmiş artık. Dost bildiklerim daha değişmişler, değişmişler. Buradan o dostlara buradan selam olsun, selam olsun. Onlar anlar beni, anlar onlar beni. Anlar da bunlar yaptı bile bile mankörlük ve insanoğlu böyle mankör işte ve ne olsa çiğ süt emmiş insanoğlu, insanoğlu hatasız kul olmaz da bu kadar da çok yanlış ya. Yanlış, niye bu kadar değişirsin anlamam ki o. İnsanlar niye değişir mi? Zaman zaman değişirler işte. Herkesin çıkarı bitti mi? Senden bir birer birer düşman olur. Seni tanımaz olur artık o. Allah kimseyi yukarıdan aşağı düşürmesin dostlarım. Kimseyi aşağıdan yukarıdan aşağı düşürmesin. Ben ne olduğunu bilirim. Yukarıdan aşağı düştüm de halimi gördüm işte o. Hiç kapımı çalan adamlar daha çalmaz oldu. Eskiden İbrahim diyen gitmezdi kapımdan. Şimdi bak gelen olmaz oldu. Halimi soran olmaz oldu. İşe yaramaz olduk artık be. Bu kadarmış be insanların zalimliği. Zalimliği bu kadarmış işte insanların şerefsizliği öğrendik işte. Kimin ne olduğunu öğrendik be. Selam olsun o sahte dostlara buradan selam olsun. Kucak dolusu sevgiler saygılar olsun. Ben yine de iyilik benden olsun da olsun bakalım olsun. İstemem öyle dostlar, istemem ben. İstemem hiç olacağını olmasın böyle dostum olacağını. Hiç olmasın daha iyi be. İnsanoğlu düşmeyi görsün be. Düştün mü herkes birebir yabancı olur da anlamazsın sen. Buradan hastalara tavsiyem, sakın kafaya bir şey takmayın. Siz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Allah'tan gelene razı olun. Halinize şükür edin. Herkes kendine yakışanı yapar ya. Bu dünyanın öbür dünyası da var ya. Sabrın sonu selamet derler. Oy, oy.